Her koyun kendi bacağından mı asılır? Senin günahın sadece seni mi ilgilendirir? Çarşı esnafı kendilerine sürekli nasihat veren, her yaptıklarına karışan Behlül Hazretlerine artık yeter deyip Harun Reşid'e gittiler. Bize karışmasın, günah da bizim, sevap da. Her koyun kendi bacağından asılır diyerek çıkıştılar. Behlül'ü şikayet ettiler. Harun Reşit Behlül'ü çağırıp onu uyardı. Bir daha kimsenin işine karışmamasını söyledi. Çarşı esnafı gibi Harun Reşit de her koyun kendi bacağından asılır diyerek Behlül'e sert şekilde tepki gösterdi. Behlül Hazretleri bir şey demeden doğruca yeni kesilmiş bütün bir koyunu aldı ve çarşının ortasına astı. Çarşı esnafı ise delidir, ne yapsa yeridir deyip aldırış etmediler. Günler geçti, sıcak bastı, koyun feci şekilde kokmaya başladı. Öyle bir koku yayıldı ki artık ne müşteri kaldı ne de huzur. Esnaf apar topar Harun Reşid'e koştu. O kokudan duramıyoruz, çarşıyı pis bir koku aldı ki çarşıya çıkılmaz oldu diyerek sitem ettiler. Harun Reşit bu duruma çok meraklandı. Behlül neden böyle bir şey yaptı ki diye düşünmeye başladı. Dayanamadı, Behlül Hazretlerini çağırttı. O hayvanın kime ne zararı var, kendi bacağından asılı duruyor diyen Behlül'e sordu ve Behlül o büyük dersi verdi. Kimse kimsenin günahını çekmez ama kötülük öyle bir şeydir ki kokusundan cümle alem rahatsız olur. Peki senin yaptığın kötülük gerçekten sadece seni mi ilgilendiriyor?